Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Tabii yeni bir video olması biraz sıkıntılı. Ee, arkadaşlar biliyorum bayağı uzun zamandır video gelmiyor. Şimdi iki bin on dokuza bıraktım. iki bin yirmide başladım. Biraz garip oldu yani. Ama size çok güzel bir önerim var. Of ya. Şimdi söylesem mi tabii. Neyse hadi bir göstereyim. Gösteriyorum. Hazır olun. Bir. Ha, bunun içinde iki yüz like atın. Hadi bakalım. At atarsanız güzel şeyler bekliyor. Şimdi dın dın. Dın dın. Evet arkadaşlar, bilgisayar aldı babam bana. Hem dersler için, biliyorsunuz şu an karantinayız. Ee, o yüzden e, herkesin sağlığını diliyorum. Gördüğünüz gibi aldık. Göstereyim kulaklığı, oyuncu kulaklığı. Şöyle. Oh, takamadım. Bir dakika. Şöyle koyayım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Burası kısa. Ee, o kadar iyi yapmışlar ki buradan buraya sesi algılıyor. Ee, şey her şeye yarıyor arkadaşlar. Ee, ve bilgisayarımız toplama bilgisayarı. Toplama bilgisayar. Ee, mouse'umuz İzoli marka. Yani pek iyi bir marka değil ama idare görür benim için. Kasası. Bir sürü U S B girişi falan. Tabii ben en son oyun oynayacağım ama bunu en sonunda ne oynadığımı söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karışıklık oldu. Klavye ve mouse'u ışıklı göndereceğiz dediler. Ama ne oldu tahmin edin. Işıksız gönderdiler. Ama yani çok bir anlamı yok. Kameramız. <laughs> Çok değişik gözüküyor değil mi? O yüzden e, hoparlörlerimiz. Ha arkadaşlar, yani masamın dağınık olmasına bakmayın. Çünkü az önce, yani birkaç saat önce dersten çıktım. O yüzden. Ee, ha, şu an videomuzu bitiriyoruz ama yüz like atmayı, eğer yüz like, yüz like atarsanız Roblox serisine başlayacağım. iki yüz like atarsanız Minecraft serisine başlayacağım. Ya da şöyle yapın. Like atın, abone olun ee, ve yorum aşağıda yorumlar kısmına Roblox, Roblox çek ya da Minecraft çek deyin. Eğer Minecraft çekmemi istiyorsanız Minecraft deyin. Ee, Roblox çek istiyorsanız Roblox yazın. Bugünlük videodan bu kadar. Görüşürüz.